G N Ç'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi G N Ç'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribu cineverse nokta com'a göz atmayı unutma.
Paribu Cineverse'e hoş geldiniz. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ece hoş geldin. İyi misin? Çok güzelsin.
Şey değil mi?
Neydi o?
on litre su içen kadın. Şöyle.
Damacanadan. Evet. Hoş geldin.
<chuckles> Merhaba.
Nasılsın?
Çok sıcak Erkan hava.
Evet ya.
Yani kıştan yaza geçtik ara mevsim olmadan.
Kesin.
Bizim bahçede de kaplumbağalar var iki tane.
Aynen öyle.
Onlar nasıl yapacaklar? Gerçi onların evlerinin içi sıcaktır, kabuğunun içi falan diye de düşünüyorum bir yandan.
Kaplumbağalar mevsimi mi var ki?
Bilmem.
Ne yapıyorlar?
Sanki çok olması gereken bir hayvan gibi değil mi?
Yo, yani üşüdüğü zaman içeri giriyor. Sıcak olduğu zaman dışarı çıkıyor.
Beni her gördüğünde içeri kaçıyor.
Bir sürü arkadaşım gibi.
<chuckles>
Çok komikler ya bahçede kaplumbağamız olması. Buradan sevgili Devrim'e selamlarımızı gönderelim. Kaplumbağaların sahibi. Ee,
Sahibi değil canım. O ilgileniyor onlarla, kargalarla.
sahibi işte.
Yo, abi de var.
Yani sonuçta ha, dede de var tabii, doğru, ona da sevgilerimizi gönderelim.
Dede de var. Ya bir de bizim orada şeyler, üzüm ağaçları var. Kaplumbağalar hep onun altında gölgede takılıyorlar. Bu, mesela geçen yaz öylelerdi. Orada üzüm yiyorlar falan. Keyifleri yerinde.
Kaplumbağaları kıskanacağım aklıma gelmezdi. Çok keyifli bir hayata benziyor.
Niye ya? Kaplumbağa inanılmaz güzel. Hızlı yürü derdi yok. Çünkü herkes biliyor kaplumbağa olduğunu.
Doğru. Ama o bunu bilmiyor.
Evet ve iyi de onun çevresindeki herkes yavaş ama anladın mı?
O gene aşırı heyecanlı gitmeye çalışıyor. Doğru söylüyorsun.
Bütün kaplumbağalar.
Benim de arkadaş grubum öyle.
Evet.
Buna uygun yaptım. Evet, sizin yorumlarınızı değerlendirmeye devam ediyoruz. Baktık şu sessiz sinema oynadığımız bölüm sevilmiş, ya buna devam edin.
Büyük sükse yaptı.
Her bölüm bu kadar komik mi yazmış biri. Diğeri de yok yazmış.
<laughs>
<laughs> Yok ama gene iyi falan yazmış. Buradan sevgiler herkese.
Erkan, ben tüketici hakları ile geldim bu arada. Üstümdeki gömlek.
Çok güzel, çok şık bu arada.
Gerçek fiyatını söylemeyeceğim. Atıyorum bin lira olsun, tamam mı bu gömlek?
Hı hı.
Ben baktım aa indirimde e, dur alayım dedim. beş yüz liraya inmiş gibi. Kasaya gittim. bin liradan bana verdi bunu. Ben de dedim ki yo üzerinde ha işte burada. Gitti konuştu içeridekiyle, içeridekilerle falan filan diye.
O insan oldun yani.
Ee, dedim ki
Yalnız burada yazan fiyattan vermeniz lazım falan.
aynen bunu dedim, verdiler de.
Bravo. O insan olmak lazım işte.
Evet.
Aynen öyle. Bizim bir ara bir web sitesinde problem çıktı diye sıfır T L'ye sadece kargo ücreti vererek eve gelen bir sweatshirt'ümüz vardı.
Ha evet.
Eve geldiği gibi ben şey dedim. Keşke beş tane söyleseydim <laughs> falan diye.
<chuckles>
Sonra tabii yapmadık öyle bir şey. Şakaydı bu yani. Evet, sonra düzelttiler onun fiyatını. Sana yolladılar ama helal olsun.
Evet. E yollayacak, ben haklıyım.
Evet. Tarihin ilk yirmi liralık sweatshirt'ünü aldım.
Daha ucuz Erkan, beş liraya mı ne geldi?
Gerçi o zaman kargo ücreti öyleydi, evet.
Ta ne zaman?
E, bugün dedik ki sessiz sinema oynayalım. Madem sevdiniz. Oğlum onu düşünüyoruz.
Ve hava çok sıcakken sessiz sinema, özellikle seninle oynamak.
Kanter içinde kalmıştım geçen bölüm.
<sighs> Evet, evet, evet.
Bakalım şimdi neler olacak.
Kim kaldı?
Ben.
Ben kaldım Erkan.
Hayır, benim kanter içinde kaldım belli oluyor ama.
Hı.
Biri şey yazmış. Boğaç iyi oldu, spor oldu.
<laughs> Sen başla.
<laughs> Ben başlayayım mı? Başlıyorum o zaman.
Başla. Üç kelime. Birinci kelimeyi anlatıyorsun. Oy. Öpüşmek, sevişmek, sevmek, dua etmek, kalpleşmek, aşk yaşıyor, aşk. Cepte. İkinci kelime. Geliyorsun. Aşk tesadüfleri sever.
Bravo, tebrik ederim. Nasıl tesadüf ama?
<laughs> Hayır.
Çok iyi değil mi? <laughs> Gayet iyi tesadüftü ya.
Çok, evet, çok iyi bir tesadüftü.
Benim geçen bölümdeki süt e, anlatımımı çok övmüşler.
O bir süt değildi. O kimse övmedi onu Erkan.
Gayet güzeldi.
Hayır. Kızı iyi anlattı da adam anlamadı yazmış biri <laughs> Shorts'ta.
Doğru bu arada, haklı, evet. Beş kelime. Yerli mi?
Yabancı.
Yabancı. Beşinciyi anlatıyorsun. Dövüş, boks, sinirlenme, taş kağıt makas, oyun, taş.
Oh elimi tırnakladım. Evet tamam.
Evet, dördüncü kelimeyi anlatıyorsun. Şüpheli, araştırmacı, düşünen, felsefeci. Ha, ee, aa, beş kelime mi dedin? Üçü anlat, üçü bilmiyorum çünkü. Bir, iki, ve Harry Potter ve Felsefe Taşı.
Evet. Evet.
Yeah, tebrik ederim seni.
<laughs> Ve beş kelime olarak sayılıyor herhalde diye.
Tebrik ederim. Sayılıyordur tabii. Nasıl bildim ama?
Elim çok acıdı.
Erkan niye kendine zarar veriyorsun?
<laughs> İki kelime.
Evet, geliyor.
İkinci kelimeyi anlatıyorsun. Ya gene mi Erkan, yeter ya. Labne. O gözleme, doymak, sürmek, tereyağı, tereyağı, çikolata, fıstık ezmesi, reçel. Süt reçeli. Ne reçeliydi ya? Çilek, çilek değil mi? Üzüm reçeli.
Yerde mi yetişiyordu ya?
<laughs>
Ağaçta mı yetişiyordu? Neyse.
Bu ne Erkan? Pandemi mi yapıyorsun? O, o. Küfür ediyorsun gibi bana. <laughs> Böyle yiyorsun onu. Açıyorsun. İncir reçeli. Ağaçta yetişiyor. Anlattık ya geçen bölümde. İncir ağacına tırmanıyordu diye.
Nasıl ya? Evet, doğru. Bravo. Sendeyiz. Dört kelime.
Yerli.
İkinci kelimeyi anlatıyorsun. Kap. Kumaş. Kap. Plastik.
Ya bu plastik.
Pamuk. Siyah. Kara. Göz. Kara göz. Kara göz iki değil mi?
Aha.
Tamam, biri anlatıyorsun.
<laughs> Yapamayacağım.
Hacivat ve Karagöz neden öldürüldü? Okey. Çok iyi filmdir ya. Ben çok severim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Karagöz ve Hacivat diye kalmıştı aklımda. O yüzden bir şüpheye düştüm.
O mu önemli nokta? Ben şey Galatasaraylı Hacı'ya gidecektim çünkü.
Önemli iki diye anlattın çünkü. Helal olsun. Hacivat o muydu? İlk Hacivat falan diye.
Evet.
O çok iyi, müthişti.
<laughs> Hı hı. İki kelime yerli. Birinci kelime. Asker, ordu, komutan, bayrak, komutan, asker, ordu. İki. Sürüyor, sürücü. Bu da benim çocuk. Çok güzelmiş araban. Araba. Araba cepte. Arabalar, filo. Arabalar cepte. Bir. Askerler arabalar. Kızgın arabalar. Bir. Ha. E, kuğu arabalar. Ördek arabalar. Ö ha.
Burayı unut, bu denemeyi unut.
Birinci kelime. Çakıyorsun bir şey. Çekiç. Çekiç arabalar. Çekli arabalar. Sakallı arabalar. Ee, şey, e, otları kesmek. Otçu arabalar. Okçu arabalar. Arabalar. Çekiç. Ben başka alet ismi bilmiyorum. Tırpan. Tırpçı. Çiftçi arabalar. Tarım arabalar. Traktör arabalar. Ben anlamıyor muyum?
<laughs>
<laughs> Hayır, sen anlatabiliyor musun? Diktatör. Diktatör. Komutan arabalar. Diktatör. Ha, ölü arabalar.
Neyse galiba olmayacak.
Ne söyle?
Devrim arabaları.
Ya de, bizim devrimden anlatsana.
Anlattım o, o yem atan devrim.
Aa!
Kaplumbağa bile yaptım.
<laughs>
Ki sonra iyice kafan karıştı, orayı unutturdum.
Devrim arabalar mı?
Devrim arabaları.
Ha yok, bende hiç yok.
İzlemedin herhalde. Diktatör e, büstü olarak bile devrildim. Evet, iki, iki kelime.
Ya, yabancı.
İkiyi anlatıyorsun. Kitap. Sayfa. İki. Oynamak. Düğün. Oh. Böyle bir keyifli bir oyun. Sen kimsin? Dansöz. Dansçı, oynak, oynatıcı, oynak. Dansöz değilsin sen. Düğün değil burası. Oh, kayın, kayınvalide, görümce. Aman nazarlar değmesin. Oh. Ne bir şey açtın. Bir şey açtın, oynamaya başladın. Kapıyı açtın, oyna, kapı. Kapıyı çalan oynamaz. Ayı oynamaz.
Hayır. Niye bana hayır diyorsun?
Şimdi çok mutluyum seni böyle izlemekten ama başka bir yerden de gidebiliriz istersen. Ben keyfim yerinde, ayrı konu. İki, tamam. Sayfaları atıyorsun. Sayfa ve oynamak. Kitap.
Hı.
Kitap. Kitap gizemli. İki. Bir daha oynamaya başlama lütfen. <laughs> Kapıyı açıyorsun, bir şey açıyorsun, dolabı açıyorsun.
Erkan daha fazla oynayınca aklıma bir şey gelmeyecek.
Tamam.
Çok tatlısın da. Fal bakıyor, el falı oynuyor. Fal bakmadın mı sen demin? Abim güzel, çiçekçi. Ee, sen çok güzelsin. Bir tek o rolleri oynayabiliyorsun. Biri anlatamaz mısın?
Anlatırım.
E, anlat. Bunu istemiyorum. Eleme. Bu çok pahalı. Pahalı. Pa. Ucuz. Ha ucuz roman.
Ha.
Oha.
<laughs>
Roman mıydı o ya Allah'ım ya.
Anlamadın Erkan romanı.
Ya Erkan yazsana ya.
Yazdık başta bak.
Yazmıyorsun, okuyorsun sadece.
Ama ben roman yazmıyorum ki, okurum yani.
Çok iyi. Tebrik ederim.
İki kelime. İkinci kelime. Çuval, hamak, yok ham, hamak değil, hamal. Dinlenme tesisi. Ha ineği mi süzdün? Şey yaptın, getir adını. Damacana, damacana, kutsal damacana.
Ah, oh, kolay.
O neydi? O, ha damacanayı sebile koydum.
Evet. Sen öyle daha iyi anlarsın diye yanlış anlaşılmasın. Sonra da normaline geçtim. İki kelime. Biri anlatıyorsun.
Bu da şey op, oppan kafa.
Hapis, suçlu.
<laughs>
<laughs> Suçlu. Hapis. Cezaevi. İkinci kelime. Bardak. Ne bu, ne kadar? Para. Ne kadar? Ucuz, pahalı.
Ee,
Çorbacı, aşçı, Somer şef. Nasıl, özel isim mi anlatıyorsun? <laughs> Emine Beder.
bir dakika.
Bedel.
Ha.
Tamam, bedel. İkiyi anlattım, bir. Nezaret, hapis. Ha, esaretin bedeli.
Ha. Nasıl anladın ha? Senden, sen biraz da kafan çalışıyor demek ki senin ha.
Evet.
Dört kelime. Üçüncü kelimeye. Gol atmak, röveşata, çalım, çalmak, topu çalmak. Top dışarı attı, gol attı, gol, gol. <laughs> Ne biçim adamsın sen be? Ne yapıyorsun? Bırak şunu. Üçüncü kelime. Dinleniyorsun. Şimdi iş vakti. İşe geri dönelim. Tembel, çalışkan. Tembelin benzer bir şeyini istiyorsun. Bel. Tem. Temel. Reis. Temi keseceğiz. Beli keseceğiz.
Sen kaç yaşında adamsın ya? Biraz enerjik ol ya. Enerji. Hareketli ol. Hareket. Üçüncü kelime hareket. Hareketler. İkinci kelime. Ekran. Sinema. Sahne. Film. Çok film hareketler bunlar.
Tebrikler.
Arkan o hareketi gerçekten öyle mi anlattın ya?
Oh, nasıl anlatırsın? Sen anlat.
Çalım diyor diyorsun.
Çalım hareket işte.
Hayır çalım diyorum, benzer diyorsun. Benim aklıma...
Evet. Hareket işte.
Hayır böyle duracaksın. Sonra şöyle...
Öyle yaptım işte. Ya tam olarak bunu yaptım ya.
Hayır olsun.
Sen de bu ne ya falan dedin ona bu arada.
<laughs> Okey, hazır mısın?
Evet. Üç kelime.
Yerli.
Evet. Birinci kelimeyi anlatıyorsun. Aman tanrım, hey, parti, ye, coştuk, eğlendik, ye, kopuyoruz. Bu kafadan, bu ne ya? Bu deli galiba. Deli. Çılgın. Çılgın. Üçüncü kelime. Bir kasaba gittim bir şey. Ee, ne yaptın? Ateş yaptın. Ormandasın. Kamp. Kampta. Çılgın dershane kampta.
Evet.
Ha, okey.
Bir kelime. Aa. Papyon. Tabii efendim buyurun. Ne yapıyorsun ya? Yaka. Elmacık kemiği. Yok pardon. Helva kemiği. Neydi bu? Adem helvası. <laughs> Bebeği sevdin. Geri verdin sahibine. Ne? Yapma. Ay, öyle şey yapılır mı bebeklerin arasına? Ne yapıyorsun? Bebek diyarına atladın sen. Yüzüyorsun, yüzüyorsun. Nemo. Ne? Ha, vaftiz babası. Vaftiz. Günah. Günahlarımı çıkarıyorum. Günahlarımı çıkarıyorum. Günah. Kar. O mu? Film o mu? Günahkarlar. Ha.
Oha helal olsun be. Nasıl bildin lan?
<laughs> Anlattığı yere var ya.
Tebrik ediyorum seni. Çok iyi anlattım ha. Şş, çok daha kötüleri geldi aklıma.
Arkan zaten çocukların arasına daldın o da.
Dalmadım çocuktan.
<laughs>
Çocuğa vaftiz ediyorum ya. Allah Allah.
Ama çok kötü bir vaftiz Erkan. Böyle böyle vaftiz etmiyorlar.
Öyle ediyorlar.
Hayır o, o yasak.
Hayır öyle ediyor. Ne yapıyorlar? Sadece bir yerini mi sokuyorlar mı?
Öyle olması gerekiyor.
Neyse. Evet, üç kelime.
Yabancı.
Üçü anlatıyorsun. Telefona bakıyorsun, mesajlara. Hmm. Aa, bu neymiş ya? Çok komik çocuk ya. Flört. <laughs> Ya sen de alemsin ya. Sosyal medya. Film izliyorsun, komedi filmi. Dizi. Böyle anlaşıyorsun. Gidiyorsun. Ölüyorsun.
Kaza. Allah kaza oldu. Kaza cepte mi? Ah alim kaza. Ne? Elim kaza. Ee, gibi bir şey. Şans. Şans. Şanssız. Uçuyorsun. Kuş sıçacak üstüne kesin. Talih. Talihsiz.
Evet.
İkiyi mi anlatıyorsun?
Hı hı.
Hı. Giydin. Gidiyorsun. Bir şey attın. Çanta. Orman. Asker. Savaş. Trekking. Ne yaptın ya?
<laughs> Hiçbir şey yapmadım, saçmaladım saçmaladım.
Ormana gittin, yürüdün, biriyle mi karşılaştın? Ne o? Talihsiz bir şeyler dizisi. İzlemedim herhalde. Bunu bilmem lazım.
Evet.
Talihsiz Neler dizisi. Olay değil. Olaylar. Bu eller ne yapıyor? O...
<laughs> Kesiyor. <laughs> Bu bilmiyor.
Bu ne ki? O ne ya? Ne yap? Yürüyor musun? Ne yapıyorsun? Tamam bilmiyorum galiba. İzlemedim.
Serüvenler.
Oha. Üf.
Neyse ben bundan sana yarım puan veririm talihsizden.
Çok iyiymiş. Helal olsun ya. İyi anlattın bu arada.
Yok. Kuş.
Serüveni anlatmak çok zor ya bu arada gerçekten.
Evet.
Haklısın yani. Ha.
Dört kelime. Yabancı. Birinci kelime. Ok. Savaşçı. Orman. İlk insan. A- dürbün. Gizleniyorsun. Kamufle. Mızrak. Tamam atıyorsun. Savaşçı, savaşçı. Öldürücü. Öldüren kişi. E, giz, gizli katil.
Hı.
Anladım. Ninja gibi bir şey. Ninja mı? Ha tamam. Ya direkt kaplumbağadan anlatsana. E, iki. Kaplumbağa mı? Ninja kaplumbağalar. Evet. Üç. <laughs> Şansa bak. Üçüncü kelime. Dokuz doğuruyor. Wolverine. Ha? Bıçak. Süper kahraman.
Ne yapıyorum ben? Bundan para mı kazanıyorum ya?
<laughs>
İnşallah yani.
Yok ediliyor. Wolverine, Avengers, Ninja Kaplumbağalar öldüren bir düşman var. Splinter fare. Dönüşüyorsun. Sen dönüşüyorsun. <laughs> Yok ediyorsun.
Anne çok özür dilerim.
<laughs> Yok yok ediyorsun. Güçleniyorsun. Dönüşüyorsun. Kafka. Ne?
Kafka mı?
<laughs> Dönüşüm. E, dördü anlat. Dört. Düzenliyor. Düzenle, düzenleyici. Düzen. Kaos. Kaosçuluk. Kaoshane.
Kardan adam, kar topu savaşı, kar, gaşa, kargaşa gibi bir şey. Kargaşası, tutangaç, tutmak, tutangaç.
Ya bunun ismi ne ya?
Bilmiyorum. <laughs> Aa, mangalda da kullanılan bir şey.
Hı. Onu zaten.
Ay ne ki onun ismi? Korecesini biliyorum da. <laughs> Ne ki Türkçesi? Üçüncü kelime. İğne. İğneyle de dönüşümdesin. Yaratık, mutant. Ha. Ninja kaplumbağalar, mutant, karga, mutant kavgası, kargaşası. Mutant.
Doğru doğru.
Abi o.
Ne ki? Mutant.
Doğru doğru doğru. Karmaşa yazmışım ben.
Ha doğrusu kargaşa mı?
Ha, karmaşa.
O, ben de karmaşa. Maşa ya.
Maşa değil onun adı be, başka bir şey. <laughs>
Maşa ya. Vallahi maşa, mangal maşası.
Erkan, Maşa ve kocayı da anlatsana. Ben niye mangal şeyinde...
Ya karı ayrı anlattım, maşayı ayrı anlattım. Neyse kargaşaymış zaten. Erkan sana helal olsun. Daha çok bana olsun da.
Ay, sana olsun, ben hiçbir şey yapmadım ki.
Helal olsun. Öf be, kanter içinde kaldım ya.
<laughs> Evet.
Güzel anladın ama. Güzel.
Yok, ben hiç anlamadım. Hakkını vereceğim bu sefer.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, biz bittik sevgili dostlar.
<laughs>
Bir daha da yapar mıyız bunu emin değilim. Şöyle güzelinden bir like atarsanız belki yaparız.
Ya sen de.
Gözümden ışık çıkıyor, Wolverine falan oldum.
<laughs>
Bu ne?
Ya Wolverine'le mutantın ne alakası?
Rezil oluyoruz bir de ya. Mutant Wolverine.
Öyle mi?
E tabi bu adamantium veriyorlar kanına.
Ya ona gelen kadar bir sürü mutant var.
Kim var mesela?
Örümcek Adam.
Teknik olarak Örümcek Adam mutant değildir. İyi günler.
Teenage Mutant Ninja Turtles direkt zaten.
E, evet, o yüzden mutant karmaşası ya.
Ha, okey, tamam tamam.
Kargaşası. Aşırı Rahat'ın bu bölümünün sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bir like'ınızı, hype'ınızı ve yorumunuzu alırız.
Hype'ı nasıl alacaksın?
Mobilde yorumu böyle kaydırıyorsun. Hype hakkı oluyor herkesin.
Ha, bu senin uydurduğun bir şey değil. Gerçekten var mı?
Hayır ya.
Aa, ben şu anda kelime oyunu yaptım sandım.
Var tabii var. Çok hype atarlarsa bu algoritmada öne çıkmamızı ve daha fazla insana gitmemizi sağlıyor.
Oo, iyi. Allah, iyiymiş.
Keyifli. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Paribu Cineverse'de Aşırı Rahat'ın sonuna geldik bu bölümün. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Pizza çekti canım. Ninja Kaplumbağalar deyince.
Hadi.
Rafael.